Okulumuzun genel amacı çağın ve geleceğin becerileriyle donanmış ve bu donanımı insanlık hayrına sarf edebilen, bilime sevdalı, kültüre meraklı ve duyarlı, nitelikli, ahlaklı bireyler yetiştirmektir. Okulumuz 75. Yıl Mahallesi, Lise Caddesi No 11, Mezitli Mersin adresinde bulunmaktadır. 9. ve 10. sınıfta bulunan okulumuzda 564 öğrencimiz vardır. Okulumuzda ilk ders 8.30'da başlayıp 15.40'da bitmektedir. Okulumuza gelen öğrencilerin içinde en düşük OBP puanı 75, sınav puanı ise 170'tir. Okul servisimiz Mezitli ilçesi içinde hizmet edip Akdeniz, Merkez, Menderes, Atatürk, Yeni Mahalle ve Viranşehir mahallelerine öğrenci servisi yapmaktadır. Okulumuz Fatma Aliye Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi bitişiği GMK Bulvarı'na yürüme 150 metre mesafededir. Bahçeli Evler Halk Otobüsü, Mezitli Koop, belediye otobüslerinden Tece'den kalkan bütün otobüsler okulun yakınından geçmektedir. Okulumuz il merkezine 17 kilometre, ilçe merkezine 5 kilometre uzaklıktadır. Okul kantinimiz 2021-2022 eğitim öğretim yılında hizmete açılmıştır. Kantinimiz hijyen kuralları, gıda kodeksi ve yapılan sözleşmeye uygun olarak 3 çalışanıyla beraber okulumuza hizmet etmektedir. Okulumuzda 9. sınıflara ait 9 şube, 10. sınıflara ait 6 şube olmak üzere toplamda 15 derslik vardır. 93 kişilik tam donanımlı konferans salonu bulunmaktadır. Okulumuzun bitişiğinde komşu okulla birlikte kullandığımız bütün branşların faydalanabildiği spor alanı bulunmaktadır. 2022 yılı Ocak ayı içinde Erasmus Plus akreditasyon başvurusunda bulunulmuştur. Her yıl Teknofest Havacılık, Uzay ve Teknoloji Festivali için takımlar oluşturulmakta, başvurularda bulunulmaktadır. Okulumu tanıyorum, geleceğimi seçiyorum projesine katılım sağlanmıştır. Okulumuzda yabancı uyruklu öğrencilerin de katılımıyla teşekkül eden dans ve müzik grupları 19 Mayıs'ta bayram tadında gençlik şöleni yaşatmıştır. Okulumuz Genç Kızlar A kategorisi okul sporları turnuvasında kız voleybol takımı çıkarmış ve müsabakalara katılmıştır. Okulumuz Genç Erkekler A kategorisi okul sporları turnuvasında erkek futsal takımı çıkarmış ve müsabakalara katılmıştır. Sınıflar arası voleybol, handbol ve futbol turnuvası düzenlenmektedir. Ayrıca öğrenciler arasında satranç turnuvası düzenlenmektedir. Turnuvalarda birinci olan takımlar okul idaresi tarafından ödüllendirilmektedir.